Ee, bel fıtığının belirtileri özellikle bel ve bacak ağrısı şikayetiyle başlar. Bu bel ve bacak ağrısı zaman içerisinde topallamaya, yürüme aksamasına ve bacakta uyuşmayla beraber hareket kısıtlılığına sebep olur. Bu kalçadan bacağa vurur. Genelde tek taraflıdır. Bel fıtığı genelde ya sağdan ya soldan yırtılarak siniri sıkıştırdığı için genelde belirtileri tek taraflı olur. İki bacakta birden ağrı çok nadir olarak özellikle kanal daralması gibi durumlarda ortaya çıkar. Özellikle bel fıtığında kalçadan parmak ucuna kadar yayılan ağrı en önemli belirtidir. Genelde bel ağrısı tek başına bel fıtığı belirtisi olmayabilir. Mutlaka sinir sıkışması olan hastalarda bacak ağrısı var mı diye hastalarımıza sorarız.